Gelmiyor mu? Ana öldü lan at.
<laughs> Abdullah sana ok atacaktım, atı öldürdüm. <laughs>
Pro Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bu bölümde Survival'ın 11. bölümünü oynuyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş.
Geçen bölümde hatırlarsanız depo yapmıştık arkadaşlar.
Hoş.
Şurada depo. Evet. Şimdi içini gösterelim. Biz ekten çalıştık ve alta şöyle bir tane daha depo açtık.
Hmm.
Küçük oldu. Alta şöyle bir daha depo açtık. Şurada diyalar miyalar, emerald, demir, gold. İşte böyle. Bir tane daha açtık. Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. Bu bölümde ne yapacağız? Getirdiğimiz ata bir ahır yapalım mı?
Bence Nether'a gidelim.
Getirdiğimiz ata bir ahır yapalım bence. Yoksa o at kaçar.
Bence de ahır gibi bir şey yapalım.
Evet, ahır yapak bence bu bölüm. Da nereye yapacağız o var.
Bırak toplamışım. İşte evin yakınlarına bir yere yapalım bak ya sen.
Gerçi biz ahır yapmadan önce şuradaki eşyaları bir taşıyalım bence.
Sen Alfa taşı, ben de bir çiftlikle uğraşayım 2 dakika. Çünkü çiftlikte işim var.
Apo bana bak. Apo. Bana bak. Buradayım. Şuradayım. Bak.
Vay abi adama bak. Zırh askılısı yaptı.
Bir zırh. Tamam. Ben de bunların içine diğer zırhları koyayım, kullanmadığımız zırhları.
Chest yapayım ben ya, bir odun yapayım. Şu altta olması lazım.
Gelsin.
Bayağı bir odun topladık arkadaşlar burayı yaparken.
Sen gel, sen gel.
Dur bak, ha odun dedim. Şunu alalım.
Deri zırhınız varsa verin de askılı asayım.
Deri pantolon var bende. Nerede askılık ben asayım.
Önce odun yok mu hiç ya? Yok mu?
Aşağıdaki depoda odun var bayağı.
Bayağı var değil mi?
Hatta dur lan şuraya koyayım da biraz şey olsun.
Fatih herkesin odasına bir tane ikişer tane koy lan.
Anam at düşecek, at düşecek. At düşme lan.
At düşme.
Lan dur lan.
Ne olur düşme.
At düşecek. İlla dizginleri elime alayım diyorsun ya. Ya at ne yapıyorsun? Gezmesene depelerde.
Tarım zamanı. Daha tarım zamanı daha yeni kazanmış.
Şöyle yapalım. Şuraya koyayım.
Şuraya önemli eşyalar koyalım da tabela yapacaktık bir de, doğru ya.
Dur.
Oğlum şuraya bir şey koyun lan.
Tam tepede zırh askılığımız var. Apo atlayayım mı?
Atla.
Önemli eşyalar.
Ahmet ya. Merhaba. Tepeden atlayarak.
Şimdi aşağı inelim. Şunları bir koyalım buraya. Yoksa bunlar bayağı bir ıvır zıvır neredeydi lan? Ha. Şunlar şu. Bunlar şu. Şu.
Bir Nether işine girsek mi ki?
Şu. Şu. Şu çiçekleri çiçeklere koyacağız. Tavşan ayağı var. Tavşan postunu da koy ıvır zıvıra. Tavşan ayağı.
Pro gamers, pro gamers, pro gamers, pro gamers, pro gamers.
Redstone neredeydi?
Gamotikyo.
Odun depo. Şurası redstone.
Mama. Çiçekler. Anam dur lan, üzerinde çiçek var.
Yapacağız da. Bizim at nerede?
At tepede. Atı ben çatıya çıkardım.
Kömür. Ivır zıvıra şunu da koyalım ya.
At, at düşecek vallahi Fatih.
Bin üzerine geri çıkartıver.
Dıt. Başka çiçek şu var.
Şuraya düş.
Odun
At
Kaç?
olarak şunu koyalım.
çıldırtacağım beni at. Bir dakika ya.
Var.
Kapıyı kapat bir.
Niye oraya?
Kum mum nereye koyalım ya, kumu falan. Şuraya da kumu falan koyalım ya. Odun aman toprak kum.
Ben de buradan ekmek yapayım. Yemek sıkıntımız yok. Ah ekmek pişirmiyor. Pişirmiyor abi.
Ekmek pişir.
Şurada demir.
Lan biraz yardım edin ya.
Ne oldu da?
Hay düştü lan at düştü.
Öküz gibi eşya arıyor.
Ben şimdi ağır yapayım mı?
İşim var. Çıkar.
Ağır yap yap yap.
He? Gel Fatih'le yapmaya başlayalım.
Atı da içine koyun abi, at bir daha çıkmasın oradan.
Tamam. Demirleri atayım şunun içine. Bana lapis lazuli lazım.
Demir neredeydi ya? 45 tane demir var ya.
Yemekler üst taraftaydı değil mi?
Başka ne var? Buna bastık. Buna bastık. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Şimdi ben boş boş dolan.
Ahmet ahır yapsın, ben de şu şeyleri şey yapayım ya.
Ne ıvır zıvır taş, taş ki odunlar, odun ikiler, önemliler, yemekler, lapis, gold, elmas, zümrüt, zümrüt. Bir şey var mı?
Lan ne oldu yani?
Ivır zıvır. Ivır zıvır şeyler de. Bal kabağı gitsin.
Ne yap?
Tamam. Abi hadi Nether'a gidelim. End'e ne çıktı?
Önce bahar yapalım bence.
Neymiş? Ağır yapalım. Nereye yapacağız şimdi? Fatih bir bilgin var mı?
Evin etrafını bir ışıklandıralım biraz ya. Şöyle.
Nether'a gidelim de oradan bir ışık taşı alalım.
Bence şura iyi gibi geliyor Fatih bana bak. Şura. Şura. Fatih. Fatih. Fatih.
Neredesiniz siz?
Sol.
Ben depodayım.
Sol.
Hı.
Duyuyor musun?
Hı hı.
Dur dur dur.
Şura iyi mi şura? Fatih sen ne yapıyorsun? Fatih
Evet, gelme. Şöyle güzel olur. Bir dakika.
sen ne yapıyorsun? Taksi mi kullanıyorsun?
Hep aynı şey olsun.
Vay, saksı yapmış adam ya.
Fatih.
Tabii ki de.
Şuraya yapalım ya. Şu bulunduğumuz alanı.
Oğlum biz niye şey yapmayı unuttuk ya, kılıçlar mılıçlar.
Evet.
Keşke öyle bir yerde yapsaydık.
Fatih.
Hı.
Şuraya yapalım.
Sen oraya kuradın da bir dakika ben şöyle biraz güzelleştireyim.
Bana düz odun lazım.
Anam yanlış yere diktik.
Evet, bana...
O çiçek oraya oldu mu? Olmadı. Dur. Heh, şöyle. Onda.
Apo bu seride neler olacak?
Yok.
Ne?
Bu seri
Hiç bilmiyorum abi.
hiç bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum.
İşte bilmiyorum bildiğim. Bildiğim bilmiyorum. Bildiğim bilmiyorum.
Şimdi şuradan iki çiçek toplayayım lan. Güzel olur çiçek.
Oğlum nereye açacağız şeyi? Kılıçlar mılıçlar.
Hadi bir tane daha ya. Ah be yok.
Buldum bir yer buldum.
Keşke olsa.
İyi de üstü açılmaz ki bu sefer. Elimde kazmayla dolaşıyorum. Kılıç mılıç yok arkadaşlar ya.
Heh. Oh oh oh.
Vallahi hiç kılıç yok mu?
Çiçeklere gel abi.
Hiç kılıcı yok mu?
Gel gel gel.
Ne?
Hiç kılıcı yok.
Çiçeklere gel.
Yok.
Oh, tamam. Şuradakilerin hepsini ben doğrayayım.
Ben başlıyorum buraya ya. Şunu çıkartsak.
Ölmedim lan.
Ben de şuradan madem gelmişken yemek falan toplayayım. Hadi çık sana.
Camlar varmış, ben toprağa gittim cam koydum ya.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Dur.
Pop popi pop çulo.
Ana ana. Dur et. Gel buraya. Bir keks ha. Şuradan bari kömürleri de alayım da. Boşa gitmesin. Siz bana bu koordinatları aşağıya bir yazın. Olur mu? Alo.
Yapıyorsun Ahmet'sin ağrı. Vay Ahmet yapıyor ağrı.
Şey yapsanız da bir koordinatları atsanız da aşağıya.
Bir dakika.
Ben biraz evi kaybettim.
649 64 1149.
Dur bir dakika.
Bu ne abi, adamlar kayış koymuş ya, bu ne oğlum?
Anam anam dur lan dur. Tavşan. Ben buradaki hayvanların soyunu kuruttum yalnız.
Tamam. Evet, hepsini taşıdım ben. Bizim at nerede?
Ne?
At.
At tepedeydi en son.
Allah atlamış olmazsın oğlum. Bakayım bir.
At intihar etti.
Saman maman da koy bak Ahmet.
Bu ne lan? Abi suyun içinde bile maden var lan.
Heh, tamam buradaymış. Hıyar ne yapıyorsun?
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Zıpla koç. Hadi yürü. Lan oğlum bu ne oğlum? Oğlum bunda şey var. Bu ne lan?
Bulurum hadi evi bulayım. Yalnız ben hakikaten kayboldum hakikaten. Dur bir dakika. Hı, gördüm.
Biz buraya imparatorluk kuracağız. Değil mi be?
Atı başıboş bırakmayın.
Ben bırakmadım da bir şey, bir şey var. Yürüyecektim atla. Ne lan? Bakayım neymiş bir kırayım. Ha, at gidiyor, at gidiyor, at gidiyor.
Ah be, keşke dikilseydi ya.
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık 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 tık. Ben biraz gezinti yapacağım. Geç boş ver, atı kaybederim şimdi.
Abi şunun çiçekleri. Bakın size söylüyorum, bir sürü çiçek var. Şey Asya'dan alırsın. Çiçek. Lan redstone'a koyacağım. Ağaç da koy. Sen de git. Tamam. Yemek chest'i nerede, yemek chest'i?
Üstte.
Tamam. Gördüm, al. Balık dursun. Anam sen de gel lan.
Hadi lan bir yürü gari anla ama yavaş zıplıyorsun ya. Tüm fıstık gibi koşuyordu ya, bu niye böyle oldu?
Zıvır zıvır koyuyor.
Bak öldürürüm ben bu atı bak. Lan zıplasana. Mala bak. Şöyle bir şey yap.
Getir de zıplatalım at. At neredesin?
Bloğun içine giriyor atın kafası ya.
Gel ye.
Dur bakayım bir dakika.
Neye bakacaktım lan ben? Dur.
Apo gel beni atayım tepeye.
Bir dakika.
İn bakayım sen. İn, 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 in.
Bak oğlum bak, at öldürtme bak kendini.
Versene.
Bak öldürtme bak kendini.
Tabi vurma vurma. Abi, iki canı kaldı vallahi vurma. Dur bekle dur.
Vallahi sinir oldum ya. Allah Allah. Ahmet niye konuşmuyor?
Heh. Bak atlardan anlarım ben. Of, tamam.
Atın dilinden anlarım lan ben. Burada bundan var. Şuradan şu 64 tane.
Tamam.
Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Dur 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 dur.
Ahmet konuş oğlum.
Hayır oraya ekme. Ekme işte ekme. <laughs> Abi üzerine zıpladım ya. Şurada chestler boş mu?
Helikopter. Adamın yapısı full ya. İyi. Oğlum at attı aşağı atlayacak lan, dur bakayım onu bir itekleyeyim mi? Oğlum bak at.
Üstüne bindiğinden geri götürür.
At bak gel buraya bak. Gitme oralara buralara. Geç şuraya. Otur oturduğun yerde. Adabınla otur. Zaten sinir ettin beni, öldürecektim seni.
Abi.
İyi, Ahmet orada şey yaparken biz de ende gitme yolunu yapalım. Fatih.
Efendim?
Ende gitme yolunu. Şuradan obsidiyenleri alalım.
Ses anlayayım. Çocuklar.
Sen 2-3 blok getir de ben şurada ende gitme yerini yapayım. Nereye yapalım? Neredesin lan?
Neyse onu ayarlarlar, ne yapayım. Sakin ol bak.
Bak birader ende gitme yolu yapacağız lan. Neyse videoyu bitirelim o zaman burada isterseniz. Ne diyorsunuz?
Dur dur bir dakika. Şu kapıları kırın abi. Buralar şey olmuş.
Kapısı açık köyden mi geldiniz lan?
Hayır ondan değil. Şuraya tahta koyaydınız.
Vay abi adama bak. Çitle filan şekil şukul yapıyor ya bize.
Şuraya iki bir de şey koy, buğday. Bekle. Şuradan buğdayla şey yapmam lazım. Ah, neydi onun adı? Adam ahır yaptı ya.
Durun ben atı getireyim.
Getir at. Ya da ben getireceğim at. Sen dur. Hep sen biniyorsun zaten. Ben bineceğim bu sefer. Adam götürmüş at ya.
<laughs>
Gel gel, öldüreceğim at.
Ata vurma sakın, at ölür yoksa.
Kaç canı var lan?
<laughs> Vallahi iki vursan ölecek at.
<laughs> Normal vuruş.
Yani bir tane diamond kılıç olsa tek ye.
<laughs>
3 kalp canı var.
Yükselmiyor mu lan? Oğlum at oradan girmiyor ki manyak. Nasıl girecek? <laughs> İki blok yapman lazım. İki blok açık.
Dur.
Şimdi gir Fatih.
Dur bir dakika.
<laughs>
Benim atım <laughs> inanılmaz at. <laughs> Bir girdi.
Pencereden.
Pencereden soktum.
Lan Fatih ya. Koçum benim. Yürü. Yürü.
<laughs> Hepsini kapattım.
Hadi. De. Oğlum bunun canı yükselmiyor mu? Ana öldü lan at.
<laughs> Abdullah sana ok atacaktım, atı öldürdüm.
Lan Fatih. At gitti valla.
<laughs> At öldü ya.
<laughs> Ahmet nerede boşa gitti.
<laughs>
<laughs>
Adam şimdi şoka girecek. <laughs> Atını öldürdük adamın ya. Abi. <laughs>
Videoyu burada bitirelim isterseniz.
Aynen. <laughs>
Oyunların keyfini çıkarın. Sağlıkta kalın. Hoşça kalın. Yeter ki oyunda kalın.
Hoşçakalın.